Olmadı Juzu tarafından. Şimdi bir ulti kullanımı Greypest'ten. Parus'a verdi hasarını. Arka tarafa kullanılan yine bir fıçı var. Şimdi Vex ultisi istediğini başaramayacak gibi görünüyordu. Ruin yan taraftan rakibini rahatsız ediyor ama Greypest'in hasarı hiç tanklanabilir gibi değil. İki skor, üçüncüyü de buldu.
Oo.
Sayez ayakta kalan son isim, dörtte dört, beşinciyi de bırakacaklar. Ama Greypest yok tabii ki.
Bir. Ruin hala yok. Işınlanla gelecek ama Japon şimdi içeriği gördüler. Kire'yi hemen orada sisi açtı. Kire'yi yakalayabilirler mi? Harika bir patlayan fıçı.
Sarı kart!
Üzerine sarı kart. Kitle kontrol zinciri değil bu kitle kontrol. Başka bir şeyi Kire'yi de maruz kaldı buna. Şimdi StarScreen orada bozmaya çalışacak mı? Bozmaya bile ihtiyaç duymuyor ya. Geçti önüne. At bana at canım yanmıyor ki diyor. Ve diğer tarafta Baron alınıyor.
Işından geldi yalnız.
Wildcats bu yakın karşılaşmada önemli bir avantaj elde etmiş olabilir ve arkaya sarktılar. Bolulu'nun da başı dertte. Bolulu da düşüyor.
Ve üst koridora bir ışından geliyor.
Ray ile Sparkle kapışması.
Burada Ray korkutuldu. Crash de yakın. Crash Sparkle'ın üzerine gitti ama harika bir vücut darbesi. Sparkle burada düşecek gibi. Roket karşı Ray'den iyi sıçra. Roketten de sıyrılıyor Ray.
Başardılar. E, Five Ronin bence e, makul bir hamle yaptı oraya girmeyerek, yalnız Crazy koşu yollarına gelecek.
Işından geliyor. Crazy kesecek onu, kesecek.
Kesebilecek mi? Araya doğru girmek istiyor. İstediği gibi bir ulti geldi evet ve Focus. Kireas'la birebir atıyor. Normalde Gwen'in güle oynaya kazandığı bir ikili eşleşme bu ama söz konusu bu kadar zengin bir Focus'ken çok detay bunlar.
Oo!
Bayağı bir dürttü rakiplerini. Hatta Parus çok fazla sıra aldı. Yalnız Ray'in pozisyonu çok değerli.
Çok iyi, çok iyi Rain pozisyonu.
Ray Sayez orada geri ittirecek.
Oo, dört kişilik ulti.
Yalnız harika bir ulti.
Huu!
Neramin de düştü burada. Ray Sayez'i bana bırakın, diğerleri sizin dedi.